Bugün Thermomix'le bir menü hazırlayacağız. Eşim burada tabii yardım edecek bana. Aslında yardıma gerek yok ama şimdi Thermomix'i şöyle bir göstermek istiyoruz. Üzerinde bir tenceresi var. Bu termo bir tencere. İçerisine attığınız hem pişirir hem parçalar. Şimdi bununla kahveden tutun hamur yoğurma işine kadar hep her şey yapılabilir. Yani hepsi bir arada bir ürün olarak düşünelim bunu. Yani bunu aldığınızda hamur yoğurma makinesine gerek kalmayacak. Bu işi bu yapabilecek. Kahve istiyorsanız kahveniz yapacak. Yani dünyadaki bütün her türlü kahveniz burada yapma şansınız var. Şimdi şuradan ekranınızı göster. Dokunmatik bir ekran. Bugün biz etsiz çiğ köfte yapacağız. 600 gram. İşte bol köpüklü soğuk kahve demiş mesela, sütlü domates çorbası. Burada bir sürü menü elimizde mevcut. Bunların hepsini tek tek yapabiliriz. Ekmek yapabiliriz. Poğaça yapabiliriz. Kurabiye yapabiliriz. Sosların hepsini, reçellerin hepsini hazırlayabilirsiniz. Yani bu ürün bütün işlemleri tek bir makineyle halletmiş oluyor. İşte mesela pide yapımını mesela yapabiliyorsunuz. Çorbalar, neler istiyorsan, dünyanın hangi yöresinde yemek istiyorsanız o yörenin yemeğini burada menüde olduğu sürece yapabiliyorsunuz. Şimdi biz burada etsiz çiğ köfte yapacağız. Şimdi yeniden başlatacağız bu işlemimizi. Şimdi pişirmeye başlayacağız. Şimdi ne diyor bize? 60 gram soğan ikiye bölünmüş olarak diyor. Şimdi bu içine attığımız zaman o kendisi tartıyor. Evet, iki tane 60 gram soğan atalım.
Fazla mı gelecek? Hazneye soğanları attık. Şimdi sonraki işlem 3-4 diş sarımsak diyor damak tadına göre. Evet, 3-4 diş sarımsağı atıyoruz hazneye. 80 gram domates ikiye bölünmüş olarak. 47 çok oldu. 68 oldu. Bir tane daha yok mu? Evet, o da biraz fazla geldi ama bir şey olmaz ondan. Evet, 3 yemek kaşığı tatlı kırmızı biber istiyor bizden. Isot. 3,5-4. 3. Diğeri sumak. 3 tatlı kaşığı sumak. 2 tatlı kaşığı kimyon. Çok az bir karabiber. 8'de biri. Tuz. Şimdi oraya koyarken biz bunu tartacağız burada. Kendisi otomatik tartacak. At. 17 gram oldu. Kaşıktakini tutarsan yeter diyor. 40 gram domates salçası. Biraz daha almam lazım. Fazla koyduğun zaman en son yüzden tamam yeter.
Sonraki adım nedir? 50 gram zeytinyağı. 3 gram daha. Tamam. 15 gram sıvı yağ. Tamam. Bunu alamazsın. 30 gram nar ekşisi. 25-26. Elinize dikkat etmeniz lazım. Limon. 1,5 yazıyor herhalde. Çekirdek gitmemesi için dikkat et. 1,5 değil mi o? Bir yarım koydun. 2 tatlı kaşığı şeker. 220 gram su. Bir dakika şöyle. Evet. 220 gram. Yavaş ol. Tamam. Bir dakika, az bir şey daha. Tamam. Oldu bile.
Tamam, kapatalım.
Sonraki adım nedir? 8 hız alacağız. 8 hız. 8 saniye zaten. Spatula alacak mısın kenarlarını? 300 gram kapağı kapatıyoruz. 4 hız alıyorsun. Çiğ köftemiz son bir dakikaya girdi.
Yani siz sipariş verip de eve gelince ya da burada siz evinizde toplamda 23 dakikada bu işi hazırlayıp 600 gram çiğ köfte hazırlayabiliyorsunuz. Evet, şu anda karıştırma işlemi bitti. Kapağı açıyor. Otomatikmen kapağı açıldı. Sonraki adım. Sonraki adım baksana bir. Evet, şimdi çiğ köfteleri servise hazırlayacağız. Sonraki adım ne diyordu? Soğuyan çiğ köfte karışımı geniş bir kaseye alın. Maydanozu koyacağız üzerine. Evet, limonlu marulla servis yapacağız. Evet. Karıştırma kabımızda çiğ köftemiz bu şekilde hazırlandı. Şimdi bunu servise hazırlayacağız. Evet, 23-24 dakikada hazırlamış olan çiğ köfte servis halde bu şekilde. Afiyet olsun.